Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ilyas Futbolcu yirmi üç elli altı arkadaşlar. Bugün sizle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci bölümde Rosa'yı çıkarttık. Ve kırk altı kupada kaldık ve şimdiki challenge'ımız Colt'u çıkarmak. Colt'u çıkarmaya çalışacağız. Ee, çıkar, ee, çalışacağım. İnşallah çıkartırım. Ee, Club Selection diyeceğim. Şurada on birinci sıradayız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de e, hemen maça gideceğim. Do yazacağım. E, Rosa ile gidiyorum. Önceki bölümde Rosa'yı çıkartmıştık. Brawl Box'ta arkadaşlar. Yani kırkıncı kupada çıkarttık. Arkadaşlar elim ekranı biraz karıştırabilir maalesef. Ama Rosa tabii yakını biraz gelmesi lazım. Mesela bak.
You go, girl.
Şöyle diyeceğim. Arkadaşım da Rosa'ymış. İkimiz Rosa ve Allah iki bir dolarız. Problem yok. Şuraya bir saklanalım. Ben buraya saklanacağım. Ya dur dal, dalacağım. Hadi. Hesaplaşma oldu. Çok. Hayır hayır ama internet sorunu yaşanmaz ki ya. Arkadaşlar mis gibi internet var, internet sorunu diyor. Bu ne ya? Supercell ya. Ben buraya saklanıyorum. Ya dur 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 dur. Dalayım arkadaşım ölmesin. Ölürse beklemek lazım. Hayır. Evet El Primo'nun gücü çok az. Hayır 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 asla. Asla. Tamam abi tamam tamam. Parmağım ekranı karışabilir. İşte bu al. İşte bu. Huu, yendik ya. İkimiz de Rosa'yız bu arada. dokuz tane kupa aldık.
I rose to the occasion.
Hmm.
Time to take care of the weeds.
Kaç tane e, kaç tane kupa kaldı Colt almamıza? Ki beş. Bu video alacağımızı inanıyorum. Let's go. Ba.
Rosa is my name, botany's my game.
Hemen geldim şuraya.
Ama arkadaşım arkadaşım niye şey ki? Arkadaşım Nita çıktı. Biz de fedakarlık yaparız aga. Ver. Shelly, Shelly, Shelly. Eyvallah. Biz herkesi yeniyoruz ya. Tabii Rosa varken artık. Hesaplaşma. Yar. Tamam al. Git öldür. Neredesiniz lan? Ağzını. Hayırdır? Aa burada Barley. Rosa'yım ben, hayırdır? Rosa ve Rosa üçe bir.
Like a tree and leaf.
Güzel üçe bir de aldık arkadaşlar. İşte bu ve üçe bir daldık.
I rose to the occasion.
Çok güzel oldu.
Hello, hello, hello.
Lava lava lava. Ya da dur ya. Aynen dur lan. Kaçıncı kapı? Ya niye? Dur lan. Prosa ben on birinci sıradayım. O da altmış dört. Tamam dur. O zaman bir maç daha yapalım. Hem Brawl Box'umuzu kullanalım hem de koltuğumuzu o maçta sonra alalım. Hemen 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 sürsün sürsün. Tamam. Hızlıca.
Rosa is my name, botany's my game.
Hadi let's go. Hep birinci oluyorum. İkinci, üçüncü falan olmadım he. Tabii yani Rosa biz ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Benim Brawl Stars'ta üç tane hesabım var. Bir tane hesabım e, dokuz yüz kupa. Bir tanesi de e, yüz elli kupa. O iki e, hesabımı bıraktım. O iki bir mi dalıyorsunuz lan yavşaklar?
Leave me alone.
Oy. İkisini de öldürdüm. Ha dur, hesaplaşma olsun diye ana bar ana hesaplaşma seni sıkıştıracağım ulan. Gel lan buraya. Nere? Ay, çimenleri arasında saklanıyor. Ah gördüm. Ana orada. Dur. Colt gel. Seni çıkaracağım zaten. Gel lan buraya. Hayırdır lan sana. Adam akıllıdır. İşte bu. Barley'i öldürdüm. Arkadaşı nerede şu pislik? Orada Barley'i doldurmuş. Ama hayır ya, haksızlık ya. Barley'i doldurdu ya. Ana!
Wait a minute.
Hıı. İşte bu ya. Birinci olduk. dokuz kupa aldık. İnşallah dokuzuncu oluruz. dokuz kupayı aldığımıza göre. Hem Brawl hem Brawl Box ya aldık. Hem de Colt'u alacağız. Hem de kaç kulübe bakacağız. Kulüp. Dokuzuncu. Hü. Dokuzuncu olduk. yetmiş iki, yetmiş üç kupayla. Biz bir bas bas. Rosa. Şimdi basalım.
Rosa is my name, Botany's my game. Pedals to the metal.
Ve Colt geliyor. Hü. Colt hayırlı uğurlu olsun. Let's go. Arkadaşlar bu videonun daha da sonuna geldik. Dur şu Colt'u seçeyim. Lan hayır. Arkadaşlar bu videonun daha da sonuna geldik. Ee, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.